Benim bir de bu şekerdenlik çok dikkatimi çekti. Fazla büyük değil mi sence?
Ben o şekilde kullanıyorum. Sizin evinizdekiler sanırım daha küçük ebatta.
Yani
Yani ben e,
Çok şeker de kullanmayalım bence, sağlığa zararlı diye <laughs> ortama giriş yapalım.
evet. Yani şey böyle sunum sofralarında bir tık daha e, büyük şekerlik kullanıyorum.
Keşke bırakabilsek.
Tabii evimde kullandığım şekerliğim ayrı.
biraz fazla büyük geldi bana.
Olabilir.
Şekerlikten sonra ben hemen bir şey demek istiyorum. E, bizi tartmıştın girişte hatırlarsanız.
Evet.
E, sen bu masayla mı bize kilo aldıracaksın?
Ee, evet, tam olarak bu masayla e, sizlere kilo aldıracağımı e, iddia ettim. Hala da aynı iddiam sürmekte.
Ya ben şey diyecektim. e, Ben çeşitleri biraz az buldum açıkçası.
Ben de onu dedim ama bağlayamadım.
E, yani mesela şimdi bu kaldırabil kaldırabilir miyim? Hani izin olursa.
Tabii ki de kaldırabilirsin.
Mi- Misal biz bunları kaldırdığımızda, ortadan çiçeği de kaldırdığımızda ortada hani sanki yiyecek çok az kalıyor.
Hatta ben.
Yani sofrayı dolduran sanki bu süslermiş gibi duruyor. E, ben buna takıldım biraz. Yani çeşitin az oluşu e, gözümü doyurmadı açıkçası. E, mesela yaptığınız çeşitlerde de çok fazla kurabiye görüyorum. Yani orada bir, iki, üç, dört tane, beş tane kurabiye çeşidi var. Mesela bunlar bizim için bir çeşit sayılır. Hani evet farklı farklı yapmışsın ama bir çeşit gibi olmuş. Yani hep kurabiye kurabiye.
Yani sadece kurabiye yok masada. Ee, kurabiyenin de farklı çeşitleri var senin de söylediğin gibi. Ben e, onları yapmayı tercih ettim.
Peki sizin yaptığınız bir şey var mı?
Tabii ki de benim yaptıklarım da var. E, sayabilirim hatta. Kısırı ben yaptım. Mayalı poğaçayı ben yaptım. Erişte salatasını ben yaptım. Patatesli gül böreğimiz var, onu ben yaptım. E, tarçınlı, e, cevizli, e, havuçlu kek var, onu ben yaptım. Ve e, bol çikolata soslu e, tart kalıbında bir kekim var, onu da ben yaptım kızlar.
Ellerine sağlık.
Evet.
Senin elinden.
Ha, bir de e, patates e, püreli e, yoğurdu ben yaptım. Kasede olanlar.
Ellerine sağlık.
Elinize sağlık.
Bu da güzel bir sunum olmuş. Ben bunu beğendim.
Teşekkür ederim.
Sürahilerinin galiba takımı yok. Hepsi ayrı ayrı. Biri yamuk, biri düz, biri daha süslü, <laughs> biri bardağın takımı. Yani hepsi bir ayrı hava. Hepsini aynı yapamadın mı?
E, şimdi şöyle, sizler de biliyorsunuz ki su takımlarının bir tane sürahisi oluyor. E, benim de çeyizimden olan bir su takımım bu. E, onun sürahisi orada mevcut. Meşrubatlar için de elimde olan diğer takımlarımın sürahilerini kullandım.
Mesela ayrı olarak illaki satılıyordur diye düşünüyorum. Öyle alıp tamamlayabilirdin.
Eski evliyim, yani eski dediğim sezon farkı var. Aslında ben düşündüm onu fakat sürahiyi bulamadım. Hani sezon ürünü olduğu için büyük ihtimalle bulamadım.
Olabilir.
O sebeple diğer e, su takımlarımın sürahilerini kullandım.
Ben bu konuda arkadaşıma katılıyorum. Yani farklı farklı sürahiler olması beni gözümü yormadı açıkçası. Çünkü çok fazla sürahi bulamayız. Ama keşke gazlı içecekler bari şişede kalsaydı. En azından asidi gitmemiş olurdu. Diğer meşrubatların farklı sürahilerde olması şöyle, en azından biri yamuk biri düz yerine hepsi bir düz düz olsaydı göz e, hani gözümüze çarpmazdı. O yamuk olup biri düz olunca biraz göze batıyor tabii ki. Ama farklı oluşu Benim için problem değil.
E, asitli içecekleri şöyle ki e, son dakika onlara e, doldurdum. O sebeple asidinde bir sorun olmayacaktır. E, elimde o sürahim olduğu için onu kullandım. Hani kaba şık olmayan bir sürahiyi gelip alıp oraya koymak istemedim. O yüzden diğer su takımlarımın sürahilerini kullandım.
Peki yemek takımının fiyatını öğrenebilir miyiz?
E, yemek takımımın fiyatı ben aldığımda bin beş yüz T L'ydi. E, su takımımın fiyatı yedi yüz T L'ydi. E, diğer su takımlarıma dahildi zaten sürahiler. Onlar da ortalama iki sette üç bin lira gibi bir ücret yapıyordu.
Peki çatal bıçak takımı?
E, çatal bıçak takımımı set halinde almıştım. Orada da ortalama fiyatı, e, beş bin beş yüz altı bin T L arasıydı.
O biraz pahalıymış. Yani bana biraz pahalı geldi kaşık çatal için.
Bana da öyle geldi.
Evet.
E, o zaman, e, bu bir tık daha, e, ince model geliyor. Ben modelini ben bu şekilde istediğim için o zaman üzerine ekstra bir para ödemiştim. Yani
Peki bir şey soracağım.
tabii.
Bunun mesela kahvaltı çatalı, kahvaltı bıçağı dahil fiyat bu değil mi?
Tabii tabii hepsi dahil. Çay kaşığı, tatlı kaşığı.
Bir de ne zaman aldım demiştin?
E, ben bunu iki yıl önce aldım.
İki yıl öncesine göre bayağı pahalı.
Evet,
Bayağı pahalı, evet.
İki yıl önce aldım.
bence de yine.
O zaman yani nişanlanmadan önce almıştım. Hani set olarak başlamıştım çeyiz düzmeye. O zaman almıştım bunu.
Ben bir de şeyi merak ediyorum. Tuzluğunda tuz var mı acaba?
Evet var.
Ha, tamam. <laughs> O zaman.
<laughs>
<laughs> Genelde unutuluyor. Hani onu sormak istedim o yüzden.
Evet, evet.
Masa örtüsü ne kadar?
Masa örtümü iki yüz elli T L'ye aldım. on iki kişilik peçetelikleriyle birlikte bir setti.
Aa, çok iyi.
Ee, kendi, e, yüzükleri de vardı ama ben onları kullanmadım.
Keşke kullansaydım. Ben masa örtünü beğendim.
Yani incili
Evet, masa örtüm
Evet, masa örtün güzel.
bir modeldi. Hani böyle, e, çok iyi bir şey olmadığı için kullanmadım onu.
Hani bunu beğenmediğim için belki onu beğenirdik. O yüzden keşke kullansaydım. Çünkü gold'u dediğim gibi uyduramamıştım.
Ya en azından inciler buraya da giderdi yani.
Yani.
Bir uyum
Evet.
Yani
yakalayabilirdin yani.
Ama
olabilirdi, evet.
Evet.
masa örtün güzel, beğendim.
Gold'dan daha iyi olurdu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir de yemek takımların bir tık böyle kremsi. Bu çok çiğ kalmış mesela yani, değil mi? Üstünde çok çiğ duruyor yani. Çok ben beyazım, ben şeyim diyor yani. Keşke bir tık kırık beyaz gibi bir şey tercih etseydin, sanki bunun üzerinde daha hoş durabilirdi. O zaman bu gold da gözümüze batmazdı. Şimdi bu beyaz o kadar çiğ duruyor ki, evet.
Olabilir, evet. Çok çiğ duruyor.
O yüzden bu gold detayı da bize çok fazla çarptı. <laughs>
Hanımlar, yorumlarınız bu kadar mı?
Bitti de ses.
Bitti.
Ben Simge'nin düğün serüvenini çok merak ediyorum. Yemekten sonra hemen izleyelim diyorum. Ne dersiniz?
Evet.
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 O zaman size afiyet olsun. Aman çok kalorili şeyler yiyeyim demeyin sakın. Simge sizi yeniden tartabilir. Düğün izlemede görüşürüz.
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 Ses.